Mutlu Akademi kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bu videomuzda 8. sınıf Fen Bilimleri dersimizin 2. dönem 1. yazılıya hazırlık örnek sorularını birlikte çözeceğiz arkadaşlar. Sınavda çıkabilecek tarzdan sorular vardır arkadaşlar buralarda. Birinci dönemde birinci ve ikinci yazılıda paylaşmış olduğumuz sorulardan benzerleri, aynıları çıktı. Sizler bunları yorumlarda belirttiniz. Bu videomuzu da izleyerek sınavdan yüksek puan alabilirsiniz diyoruz arkadaşlar. Benzer sorular, aynıları mutlaka gelecektir. Videoyu başlamadan önce de kanalımıza abone olmayı unutmayınız diyoruz arkadaşlar. Birinci soru ile başlıyoruz. Aşağıdaki tabloya göre verilen soruları cevaplayınız demiş. Buraya baktığımızda arkadaşlar tabloda neler verilmiş. Öncelikle onları kontrol edelim. Evet, saf madde olarak arkadaşlar K, L ve M maddeleri verilmiş, kütleleri verilmiş, öz ısıları verilmiş, erime sıcaklığı ve kaynama sıcaklığı verilmiş. A'da bizden ne istiyor bakalım? Özdeş ısıtıcılar kullanılarak madde cinsinin maddenin sıcaklık artışındaki değişime etkisini incelemek için hazırlanan bir deneyde hangi iki madde kullanılmalıdır? Niçin? Madde cinsinin maddenin sıcaklık artışındaki değişime etkisi. Özdeş ısıtıcılar kullanıldığına göre arkadaşlar ne yapmamız lazım? Kütlesi aynı olan ancak öz ısıları farklı olan maddeler seçilmelidir. Kütlesi aynı olan maddelere baktığımda arkadaşlar K maddesinin 10 gram olduğunu, L maddesinin ise 10 olduğunu görüyorum. Kütlesi aynı. Sonrasında ne demiş? Öz ısıları farklı olacak. K maddesinin öz ısısı 1, L maddesinin ise 2 olarak verilmiş santigrat derece. Evet, tabloya bakıldığında burada arkadaşlar zaten görüyoruz. O zaman iki madde hangisidir? K ve L maddeleri ne yapılması lazım arkadaşlar? Kullanılması gerekir diyoruz. Evet, B sorusuna bakalım. 80 santigrat derece sıcaklıkta maddeler hangi fiziksel haldedir demiş. Şimdi K maddesine baktığımızda arkadaşlar erime sıcaklığı 15, kaynama sıcaklığının ise 70 olduğunu görüyorum. Bir değerlendirme yaptığımızda bakın arkadaşlar ne diyor? 80 santigrat derece sıcaklıkta. Kaynama sıcaklığı kaçmış arkadaşlar? 70. Ancak 80 santigrat derecede bu madde K maddesi 80 santigrat dereceye geldiğinde hangi halde olur?
Kaynama noktasını geçtiği için gaz halde olur arkadaşlar. L maddesine baktığımda arkadaşlar erime sıcaklığı 10, kaynama sıcaklığı 120. Evet, 80 santigrat derecede o zaman bu madde arkadaşlar hangi haldedir? Sıvı haldedir. Kaynama noktasına hala ulaşmamıştır. Sıvı haldedir diyoruz. M maddesine baktığımızda arkadaşlar erime sıcaklığı eksi 20, kaynama sıcaklığı 90. Zaten burada arkadaşlar bakın L maddesi de 10 üzeri olduğu için bakın 80 santigrat derece zaten erimiştir. Sıvı haldedir. Ancak kaynama noktasına ulaşmamıştır. M maddesi ise eksi 20'de erimiş. 90 kaynama noktası. Ancak 80 santigrat derecede yine kaynama sıcaklığını geçmemiş. Ancak erime sıcaklığını geçmiş. O da sıvı haldedir arkadaşlar. Sorumuzu bu şekilde cevapladığımızda 6 puan, 8 puan da yukarıdan alıyoruz arkadaşlar. Toplam 14 puanımız bizim. İkinci soru ile devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıda saf bir maddenin ısınmasına ait veriler tabloya kaydedilmiştir. Bu tabloda verilere göre maddenin ısınma grafiğini çiziniz demiş arkadaşlar. Şimdi zaman sıfırdan başlamış 1, 2, 3, 4, 7'ye kadar gidiyor arkadaşlar. Şurada zaman verilmiş arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 7'ye kadar gitmiş. Sıcaklık işte 10'dan başlamış 60'a doğru gitmiş arkadaşlar. Şimdi zamana baktığımızda sıfırda arkadaşlar kaç dereceymiş? 10 dereceymiş. Sıfırda kaç dereceymiş arkadaşlar? 10 derece. Şuradan şöyle başlıyoruz. Şuradan başlıyoruz. Bakın 10 dereceden başlıyoruz. Evet. Zaman 1'e geldiğinde arkadaşlar kaç derece olmuş? 20 derece olmuş. Bakın şöyle 20 derece olmuş. Şöyle gelmiş. Zaman 2'de yine arkadaşlar bakın. Zaman 2'de kaç dereceymiş yine? 20 dereceymiş. Şöyle noktaları sonra birleştireceğim bu noktaları arkadaşlar. Evet, zaman 3 dakika sonra 30 dereceymiş arkadaşlar. 3 dakika sonra 30 derece. 4 dakikada 40 derece. Şöyle geldim 40 derece. 5. dakikada arkadaşlar kaç dereceymiş? 50 dereceymiş. Şöyle 50 dereceye geldim. 6. dakikada yine 50 derece devam ediyor. 7. dakikada arkadaşlar kaç derece olmuş? 60 derece olmuş. Şimdi noktalarımı birleştiriyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet, devam ediyorum. Devam ediyorum birleştirmeye. Grafiğimizi bu şekilde çiziyoruz arkadaşlar. Evet, grafiğimizi oluşturduk. Bizden ne istemişti? Isınma grafiğini çiziniz demişti. Isınma grafiğini çizdik. Diğer soruya bakalım. Maddenin erime ve kaynama sıcaklığını yazınız demiş arkadaşlar. Maddenin erime sıcaklığı arkadaşlar kaçtır? Erime sıcaklığı 20 santigrat derecede sıcaklık sabit kalıyor. Bu yüzden erime sıcaklığı 20 santigrat derecedir. Yani şu alanda sabit kalıyor arkadaşlar. Erime sıcaklığı arkadaşlar 20 olarak yazıyoruz. Evet, kaynama sıcaklığı yine arkadaşlar bu da 50 santigrat derecede sıcaklık sabit kalıyor. Bu yüzden kaynama sıcaklığı 50'dir diyebiliriz. Şurada gördüğümüz gibi bakın sıcaklık sabit kalmış. O zaman kaynama sıcaklığı, evet, maddenin kaynama sıcaklığı 50 santigrat derecedir diyoruz arkadaşlar. Evet, devam edelim.
Üçüncü sorudayız arkadaşlar. Aşağıda verilen düzenekteki gibi çalışma prensibine sahip basit makinelerin A özelliklerinden bir tanesini yazınız demiş. Burada da arkadaşlar B yazması gerekirken atlamış. Şöyle düzelteyim ben de bunu arkadaşlar. Şöyle B yapayım. Evet, özelliklerden bir tanesini yazınız demiş arkadaşlar. Şimdi basit makineler neydi? Kuvvetten veya yoldan kazanç sağlayarak iş yapmayı kolaylaştırıyordu. O zaman burada baktığımızda arkadaşlar kuvvetten daima kuvvet kazancı sağlanır diyebilirim arkadaşlar. Daima kuvvet kazancı sağlanır. Evet, veya bu şekilde arkadaşlar kitap ve cetvel, bakın bir yol oluşturulmuş veya yoldan da kayıp vardır diyebilirim. Daima yoldan kayıp vardır şeklinde de ifade edebilirim. Düzenekteki kitaplardan bir tanesi çıkarılıp sistem tekrar kurulur. Yani buradan diyelim ki bir tane kitap çıkarılıyor. Daha sonra oyuncak bir araba cetvelin en alt noktasından en üst noktasına çıkarılıyor. Yani buradan en üst noktaya çıkarılıyor şu kitabı kaldırdığımızda. Şimdi ne diyor arkadaşlar? Kuvvet kazancı. Ne olur burada arkadaşlar? Kuvvet kazancı artar. Ne için artar arkadaşlar? Çünkü eğim azalır, daha az kuvvet gerekir. O zaman kuvvet kazancı artar, eğim azalacak ve kuvvet az kuvvet gerekecektir arkadaşlar. Bir kitap çıkardığımızda. Yol kaybı arkadaşlar artacaktır. Niçin artacaktır arkadaşlar? Çünkü daha uzun mesafe gitmek gerekecektir. Yapılan iş ise arkadaşlar değişmez diyoruz. Yani kitabı kaldırdıktan sonra da yapılan işin değişmeyeceği, iş, kuvvet, yol aynı olarak hesaplanıyor arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar dördüncü soru ile. Evet, aşağıda iki farklı makara düzenine ait verilerin grafiği gösterilmiştir. Bu grafikteki verilere uygun makara düzeneklerini çiziniz demiş arkadaşlar. Baktığımızda kuvvet P, 2P olarak verilmiş. Birinci düzenek, ikinci düzenek. Birinci düzenekte arkadaşlar siyah kuvvet, beyaz ise yük. Burada birinci düzenekte kuvvet ve yükün eşit olduğunu görüyoruz. İkinci düzenekte arkadaşlar kuvvet az, yük ise iki katına olduğunu görüyoruz. Kuvvet ve yük birbirine eşit olduğunda arkadaşlar bu sistemde kuvvetten kazanç yoktur ancak kayıp vardır. Ne yapmamız gerekiyor? O zaman bizim sabit bir makara çizmemiz gerekiyor arkadaşlar. İkincide ise arkadaşlar yükü kaldırmak için gerekli kuvvet yükünün yarısı kadar olduğu için kuvvetli hareketli makara kullanmamız gerekiyor. Uygun makara düzeneğini şu şekilde gösterebiliriz arkadaşlar. Çizimlerini yaptık. Evet, birincisinde sabit makaralar kullanıyoruz. İkincisinde hareketli makara kullanıyoruz arkadaşlar. Kuvvet iki katı burada yükü kaldırmak için kuvvet yükünün yarısı kadar olduğu için diyebiliyoruz arkadaşlar. Evet, devam edelim 5. soru ile arkadaşlar. Şöyle bakalım. Aşağıda bir besin zincirindeki canlılara ait bilgiler verilmiştir.
Buna göre aşağıdaki enerji piramidine bu canlıları yerleştiriniz demiş. Evet, K biyolojik birikimin en az olduğu canlıdır. Enerji piramidinde arkadaşlar şu bilgiyi hatırlayalım. Üreticiler en altta, sonra tüketiciler üst sıralarda, biyolojik birikiminin en fazla olduğu, yani bunlar yırtıcılar en üstte yer alır. Şimdi K'ye baktığımızda arkadaşlar biyolojik birikimin en az olduğu canlıdır demiş. Bu arkadaşlar üretici. Bu en altta olacaktır. Şöyle en alta K yazıyorum arkadaşlar. Şimdi L'ye baktığımızda arkadaşlar biyolojik kendi besinini üretebilen canlılarla beslenir. Bakın kendi besinini üretebilen canlılarla beslenir. Bu da otçul, yani K ile beslenen canlılar diyoruz arkadaşlar. Buna da şöyle ikinci sırada da L olacaktır arkadaşlar. Şöyle yazayım. M'ye bakıyorum arkadaşlar. L ile beslenmektedir. Bu da arkadaşlar M ile L ile besleniyor. Bu da etçildir arkadaşlar. O zaman hangi sırada olacaktır? Üçüncü sırada olacaktır arkadaşlar. Evet. N ise arkadaşlar M ve L ile beslenmektedir. Bunlar da arkadaşlar en tepede bulunan yırtıcılardır. Hem M'yi hem de L'yi yemektedir. Cevabımız o zaman N en yukarıda olacaktır. Besin piramidini bu canlıları bu şekilde yerleştirebiliriz arkadaşlar. Evet, devam edelim arkadaşlar. 6. sorudayız. Özdeş bitkilerle oluşturulmuş aynı sıcaklıkta bulunan düzenekteki bitkilerin birim zamanda ürettiği besin miktarlarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız demiş arkadaşlar. Şimdi bitkiler klorofil pigmenti sayesinde fotosentez yapıyorlar. Yeşil ışık büyük oranda yansıtıldığı için fotosenteze katkısı düşüktür. Kırmızı ve mavi ışık fotosentez için en verimli dalga boylarındadır. Kırmızı ışık fotosentezi en çok artıran ışıktır. Buna göre düzeneğimizi oluşturmak için arkadaşlar büyükten küçüğe doğru sıraladığımızda en büyük etkisi olan arkadaşlar besin miktarlarını büyükten küçüğe doğru sıraladığımızda en büyük arkadaşlar K bitkisi olacaktır. Büyüktür işaretini koyalım. Sonra mavi ışıktaki M bitkisi olacaktır. En az da arkadaşlar L bitkisi olacaktır. K, M, L şeklinde sıralamamızı büyükten küçüğe yapabiliriz arkadaşlar. 7. sorudayız. Fotosentezi etkileyen çevresel faktörlerden iki tanesini yazınız. Yazdıklarınızdan bir tanesini seçip fotosentezi nasıl etkilediğini açıklayınız demiş arkadaşlar. Şöyle cevabımızı birlikte bakalım. Evet, cevabımızı açalım arkadaşlar.
Evet. İki tanesini çevresel faktörlerden iki tanesini yazınız demişti. Işık şiddeti karbondioksit miktarı olarak yazabiliriz arkadaşlar. Işık şiddetinin fotosenteze etkisi. Işık fotosentezin gerçekleşmesi için gereklidir. Çünkü bitkiler ışık enerjisini kullanarak besin üretir. Işık şiddeti arttıkça fotosentez hızı da artar. Ancak belirli bir nokta sonra bu artış durur diyoruz arkadaşlar. Evet, devam edelim arkadaşlar. 8. sorudayız arkadaşlar. Baktığımızda aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri uygun kelimelerle doldurunuz demiş arkadaşlar. Canlılar hayatta kalabilmek için nokta nokta yapmak zorundadır. Ne yapmak zorundadır arkadaşlar? Canlılar hayatta kalabilmek için solunum yapmak zorundadır arkadaşlar. Nokta nokta solunumda oksijen kullanılırken nokta nokta solunumda oksijen kullanılmaz. Evet, oksijenli solunumda oksijen kullanılıyor. Oksijen solunumda, oksijensiz solunumda oksijen kullanılmaz diyoruz arkadaşlar. Kas hücrelerinde oksijenli solunumun gerçekleştiği hücresel organel nokta nokta olarak bilinir. Buna da arkadaşlar ne diyoruz? Mitokondri diyoruz. Mitokondri. Oksijenli solunum oksijensiz solunuma göre nokta nokta enerji üretir. Daha fazla oksijenli solunum arkadaşlar daha fazla enerji üretir oksijensiz solunuma göre arkadaşlar. Devam ediyoruz. Madde döngülerinin hangisinde yıldırım ve şimşek önemli bir role sahiptir arkadaşlar madde döngülerinde? Yıldırım ve şimşek arkadaşlar azot döngüsünde önemli bir role sahiptir. Bunun nedeni ise arkadaşlar yıldırımın oluşturduğu yüksek sıcaklık ve enerji atmosferdeki serbest azot gazını parçalayarak oksijenle tepkimeye girmesini sağlar. Bunun sonucunda azot oksitler oluşur ve bunlar yağmurla birlikte nitrat olarak toprağa karışır. Bu nitratlar bitkiler tarafından kökleriyle alınarak protein ve diğer hayati bileşikleri üretmek için kullanılır. Böylece azot ekosistemde dolaşıma girer ve canlılar tarafından kullanılabilir hale getirilir. O zaman azot döngüsünde olarak cevabımızı yazıyoruz arkadaşlar. Evet, azot döngüsünde cevabımız da bu şekilde açıklamış olduk. Evet sevgili arkadaşlar, 8. sınıf fen bilimleri dersimizin ikinci dönem birinci yazılıya hazırlık örnek sorularını paylaşmış olduk. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.